Ülkemizin en doğusunda güneşin ve kültürün ilk doğduğu şehirdir Kars. Şehitler, gaziler, tabyalar ve menkıbeler diyarıdır Kars. Adına türküler yakılan, dizeler dizilen Serhat şehridir Kars. Milattan önceki yıllara kadar uzanan köklü tarihiyle en eski kültürlere beşiklik etmiş olan Kars, geçmişten geleceğe uzanan derin bir tarih vadisidir. Kars, tarih boyunca defalarca kuşatmalara ve işgallere karşı mücadele vermek zorunda kalmıştır. 1855 yılında Rus saldırılarına karşı gösterilen büyük başarı karşılığında Kars'a Gazilik unvanı verilmiştir. 93 Harbi adı verilen 1878 Osmanlı-Rus Savaşı'yla şehir Rusların himayesi altına girmiş, ancak yapılan savaşlar sonrası 1920 yılında kesin olarak Türk topraklarına tekrar bağlanmıştır. Kronolojik tarihi Paleolitik döneme kadar uzanan Kars, tarih boyunca birçok medeniyeti ve devleti topraklarında barındırmıştır. Bu nedenle Kars'ta zengin ve renkli bir folklorik kültür oluşmuştur. Bölgede yaşanan savaşlar, doğal olaylar ve kültür çeşitliliği aşık edebiyatının kaynağını oluşturmuştur. Günümüzde de devam eden aşıklık geleneği çerçevesinde çok sayıda kıymetli halk ozanları yetişmiştir. Birleşmiş Milletler, Aşık Şeref Taşlıova'yı UNESCO aracılığıyla Yaşayan İnsan Hazineleri ismini alan zanaatkarlar arasında saymaktadır.
Biz yılların dostu hem arkadaşı. Biz yılların dostu hem arkadaşı, benimle bu gece ziyana düşme.
Her yıl düzenlenen Uluslararası Kars Aşıklar Bayramı'yla yüzlerce aşık sazın ve sözün ustalığı için Kars'ta buluşmaktadır. Kars ekonomisi hayvancılığa dayanmaktadır. Bu durum el sanatı ürünlerinin de gelişmesini sağlamıştır. Özellikle yöreye özgü halı ve kilimler misafirlerin oldukça dikkatini çekmektedir. Kafkas tarzı olarak bilinen geleneksel geometrik motiflerden oluşan ve genellikle kırmızı, beyaz renklerin hakim olduğu halı ve kilimler dünyaca meşhurdur. Bu ürünlerde kullanılan iplik ve boyanın kimyasal maddelerden uzak, tamamen organik kök boya olması bu halı ve kilimlerin değerini bir kat daha arttırmaktadır.
Kars, halk oyunları bakımından da zengin bir yere sahiptir. Kafkas halk oyunları ve bölgenin mahalli sayılan halk oyunları çok çeşitlilik arz eder. Yaşanan sosyal ilişkiler bu oyunlarda birebir kendini gösterir. Kimi zaman bir akordeon sesi, kimi zaman bir davul vuruşu bölgedeki kültür mozaiğini gözler önüne serer. Kars'ta mimarinin eşsiz örneklerine rastlayabilirsiniz. Türkiye'nin ilk planlı şehirlerinden olan Kars'ta özellikle taş binalar yaşam biçiminin mimariye nasıl yansıdığını gösterir. Baltık mimari tarzındaki bu yapıların yanı sıra kerpiç ve tuğladan inşa edilmiş Osmanlı dönemine ait mimari yapılar da dikkat çekicidir. Kars ilinde bulunan çok sayıda tarihi ve turistik mekan ve doğal ortam, yerli ve yabancı konuklara farklı turizm alternatifleri sunmaktadır. İl merkezindeki Kars Kalesi 1153 yılında Saltuklu Sultanı Melik İzzeddin'in emriyle yaptırılmıştır. Kalenin çevresinde çok sayıda konak, köprü ve hamam vardır. Ahmet Tevfik Paşa Konağı, Beylerbeyi Sarayı, Taş Köprü, Topçuoğlu, İlbeyoğlu ve Mazlum Ağa hamamları şehirdeki kültür turizminin önemli mimari ögeleridir. Her kim bu kapıya gelirse ekmeğini veriniz ve inancını sormayınız. Zira Allah katında ruh taşıyan herkes Ebul Hasan'ın sofrasında ekmeğe layıktır. İslam ve tasavvuf dünyasının ünlü düşünürü Mevlana'nın felsefesinin oluşmasında etkisi olan Ebul Hasan Harekani Hazretleri 11. yüzyılın başlarında burada yaşamıştır. Ebul Hasan Harekani Türbesi, peygamber soyundan gelen Hasimi Konevi'nin mezarının bulunduğu Arap Baba Türbesi, Seyyid Yusuf Paşa adındaki Kars Beylerbeyi tarafından yaptırılan Yusuf Paşa Camii, Begratlı dönemine ait bir kiliseyken daha sonra camiye çevrilen Kümbet Camii, Anadolu evliyalarından birisi olan Ebu'l Hasan-ı Harekani adına yapılan Evliya Camii, Kars'ta bulunan ve inanç turizmi açısından da önemli kabul edilen yerlerdir. Kars şehir merkezine 8 kilometre uzaklıktaki Borluk Vadisi'nde bulunan Kalkolitik döneme ait kaya resimlerinin bulunduğu alanın tamamı arkeolojik sit alanı olarak ilan edilerek koruma altına alınmıştır. Şehir merkezinde bulunan Kars Arkeoloji Müzesi, ziyaretçilerine doyumsuz bir tarih yolculuğu yaşatmaktadır. Müzede Paleolitik dönem, Eski Tunç Çağı, Urartu dönemi, Roma, Bizans, Selçuklu dönemlerine ait eserlerle etnografya salonunda 18. ve 19. yüzyıllara ait otantik ürünler, yöresel kıyafetler, Kafkas kemerleri, halı, kilim dokumaları sergilenmektedir.
Rus generaller tarafından 13 Ekim 1921 tarihli Kars Antlaşması sırasında Kazım Karabekir Paşa'ya hediye edilen Beyaz Vagon'da müze bahçesinde sergilenmektedir. Kurulduğu dönemin kent yaşamını ziyaretçilerine yüzyıllar ötesinden sunan Ani Antik Kenti, Kars'a 42 kilometre mesafede bulunmaktadır. Yeni yapılan duble yolla kolayca ulaşabileceğiniz Ani şehrinin kuruluşu M.Ö. 5000 yıllarına kadar dayanır. Kırmızı ve sarı renkli tüf taşından yapılan şehir surlarında 7 tane giriş kapısı vardır. Bu kapıların en önemlileri Arslanlı Kapı, Kars Kapısı ve Hıdrellez Kapısı'dır. Milattan sonra 1010 tarihinde yapılan Büyük Katedral şehir içindeki muhteşem mimarinin önemli örneklerindendir ve 1064 yılında Sultan Alparslan'ın şehri ele geçirmesiyle camiye çevrilmiştir. Bunun yanı sıra 1034-1036 yıllarında yaptırılan Keçel Kilise, Anili bir tüccar olan Tigran Honents tarafından yaptırılan Resimli Kilise, 13. yüzyılın karakteristik özelliklerini taşıyan Genç Kızlar Kilisesi, Abuk Hamret Kilisesi, İpek Yolu Köprüsü, 11. yüzyıla ait olan Selçuklu Kervansarayı, Anadolu'daki ilk Zerdüşt Ateşgedesi olan Ateşgede Tapınağı, Saklıkent ve Bostanlar Deresi mağaraları, Anadolu'daki ilk Türk camii olan Ebul Manuçer Camii ve Bakireler Manastırı ören yerinde görülmeye değer kültür hazineleridir. Kars şehir merkezinde ziyaretçilerine evlerindeki huzuru yaşatacak konforda çok sayıda otel ve konaklama merkezi bulunmaktadır. Ortalama 1000 kişilik konaklama kapasitesine sahip otellerde tatilin ve dinlenmenin eşsiz rahatlığına kavuşabilirsiniz. Kars şehri idari olarak 7 ilçeden oluşmaktadır. Bu ilçelerin hemen hemen hepsinde zengin bir kültür çeşitliliğiyle karşılaşmak mümkündür. Sarıkamış, kayak turizmi için en ideal mekandır. Sarıkamış'a yağan kar, dünyanın en kaliteli kristal karıdır. Karlarla dansın diyarı olan Sarıkamış, doğa güzellikleri ve altyapısıyla ülkemizin önemli turistik merkezlerindendir. Kayak merkezi, Sarıçam ormanlarının arasında çığ tehlikesinden uzaktır. Kayak, safari, kızaklı geziler, slalom, büyük slalom ve snowboard kayak türleri yapılmaktadır. Sarıkamış'ta bulunan 3 otel, gelen misafirleri en iyi şekilde ağırlamaktadır.
Sen hiç Allahu Ekber dağlarında olup bitenleri gördün mü? Allahu Ekber dağlarının doruklarında fırtınaya, boraya tutulup donan, taş kesilen, donmuş kirpikleri, kaşları, donmuş gözleriyle bakan on binlerce askeri gördün mü hiç? 1915 yılında yapılan Sarıkamış Harekatı'nı böyle anlatır Yaşar Kemal. 90 bin Mehmet'in karlar altında kalışı tarihimizin en dramatik olaylarından birisidir, der. Her yıl 20-30 Aralık günlerinde Sarıkamış şehitleri törenle anılmaktadır. 1996 yılında Sarıkamış ilçe merkezinin girişine yaptırılan anıt Mehmetçiğin aziz hatırası için dikilmiştir. Kağızman ilçesi özellikle meyvecilikle dikkat çeker. Kendine has olan uzun elmasıyla meşhur olan ilçede Keçivan Kalesi ile Köroğlu Kalesi görülmeye değer yapılardandır. Ayrıca ilçedeki Camuşlu Kaya resimleri de önemli tarihi miraslardandır. Kars ilinin şirin bir ilçesi de Digor'dur. Kars-Iğdır karayolu üzerinde bulunan ilçede 5 kilise ve Tekor Kilisesi ziyaretçileri büyülemektedir. Ermenistan'a 10 kilometre uzaklıkta bulunan Akyaka ilçesi, taş duvarlı, toprak yapılı evleriyle yörenin kültürünü ziyaretçilere yansıtmaktadır. Kars'ın küçük şirin bir ilçesi olan Arpaçay, adını Arpaçay'dan almaktadır. İlçede bulunan Kuyucuk Kuş Gölü görülmeye değer bir doğa harikasıdır. Türkiye'nin 13. Ramsar alanı olan ve 218 hektarlık alana sahip gölde bulunan 213 kuş türü doğanın kendi ekolojik dengesiyle yaşamaktadır. Susuz ilçesinde yer alan Susuz Şelalesi tüm görkemiyle tam bir doğa harikasıdır. Selim ilçesi Kars Sarıkamış Karayolu üzerinde olup 52 tane köyüyle Kars kültürünün tipik örneğini oluşturur. Dölbent köyünde bulunan Dölbent kaplıcası yaz kış misafirlerinin hizmetindedir.
Kars, zengin yemek kültürü ve mutfağıyla da dikkat çekmektedir. Yemek çeşitliliği derin bir kültürün sonucunda ortaya çıkmıştır. Kars, kebaplardan sebze yemeklerine, farklı çorba çeşitlerinden tatlılara kadar özgün bir mutfağa sahiptir. Kars yemeklerinde doğanın sunduğu tüm güzellikleri damak tadıyla birleşmiş bulursunuz. Tandırda Kars kazı, ebelik çorbası, piti, ısırgan çorbası, ayran aşı, kesme aşı, kete, hengel, kuymak, erişte pilavı ve kuzu pörtletme bu yemeklerden bazılarıdır. Bal, kaşar peyniri, gravyer peyniri, tulum ve çeçil peynir Kars'ın vazgeçilmez lezzet duraklarıdır. Tamamen doğal olarak elde edilen bu ürünler Kars'ın dünyaca meşhur damak tadıdır. Kars, havayolu, karayolu ve demiryoluyla diğer şehirlere bağlanır. İstanbul ve İzmir'e 2 saatte, Ankara'ya 1,5 saatte gerçekleşen uçuşlarla Kars'a ulaşmak mümkündür. Karayoluyla Kars-Ankara arası 1076 kilometre, Kars-İstanbul arası 1424 kilometredir. Doğu Ekspresi ile de Kars İstanbul'a demiryoluyla bağlanmıştır. Ayrıca yapımı devam eden Bakü-Tiflis-Kars demiryoluyla da Kafkaslara açılan uluslararası demiryolu kısa sürede gerçekleşmiş olacaktır. Kahramanlık destanlarının yazıldığı, kültürlerin harmanlandığı kenttir Kars. Bir köy odasında semaver çayının lezzetinde aşıkların sözleriyle büyülenin. Gün batımında Kars Kalesi'nden seyredin mazinin heybetini. Bir zemheri gününde Sarıkamış'ta kayak yaparken Sarıçam ormanlarında temiz havanın sizi nasıl dinlendirdiğini keşfedin. Ebul Hasan Harekani Hazretlerinin türbesini gezerken manevi dünyanın zenginlikleriyle buluşun. Ve öyle uzakta değil artık Kars. Size sadece sizin istediğiniz kadar yakın. Sizleri beklemektedir Serhat boyunun sınır taşı Kars.